Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz endekste bir yükseliş dönemi tekrar yaşadık. Teknik düzeltmenin bitmesinin ardından yeniden bir yükseliş sezonu yaşadık ve ikili tepe yaptık. İkili tepenin ardından geri çekilmesini yaptık. Şu anda yine endeksin zirve seviyelerine doğru bir hareket başlattık. Şimdi bu süreci iyi değerlendirmek adına endeksle ilgili tabii ki paylaşımlarımı birazdan vereceğim. Ama bu süreci iyi değerlendirmek adına genel anlamda endeksin dinamikleri, yani kaba tabirle endeksin ağır topları diyebileceğimiz hisselerle ilgili sizlere bir sepet yapmak istedim. Çünkü bu hisselerin çoğu ya daha önce kırmış olduğu dirençten şimdi destek olarak kullandığı seviyelerden dönüş fırsatı veriyor ya da dip seviyelerinden dönüş fırsatı veriyor. Yani endeksin buradan yukarıya yapacağı hareketlerde çok güzel, kısa da iyi kazançlar elde ettirebilecek bir sepet yapmak istiyorum sizlere. O yüzden videomuzun konusu kısa vadede yüksek getiri hedefli bir sepetimiz olacak. Şimdi hemen videomuza geçmeden önce endeks tarafına bir geçelim. Az önce de belirttiğim gibi endekste daha önce şurada birinci tepeyi ve ikinci tepeyi yapmıştık. Fakat ardından gelen düzeltmeyle birlikte aslında bu tepe görüntüsü biraz daha farklı bir formasyon stiline dönmeye başladı. Peki ne bu formasyon stili? Hemen buradan arkadaşlar fırçamızı alıp sizlere gösteriyorum. Aslında baktığınızda burada artık bir fincan kulp görüntüsü de gerçekleşmeye başladı. İkili tepe görüntüsü iptal mi? Hayır, henüz hala iptal değil. Bu görüntünün iptal olması için şurada çizdiğimiz 8383 bandı üstünde gün kapanışı yapmak gerekli. Bu seviyenin üstünde gün kapanışı geldiği takdirde bu sefer kulp görüntümüz devreye girecek ve yukarı yönlü hedeflerimizi tekrar belirleyip yeni bir strateji planı kurmaya çalışacağız. İlk etapta acele etmeyeceğimizi tekrar tekrar söylemek istiyorum. Şimdi hadi hep beraber bakalım birlikte süzdüğümüz hisselere ve ardından endeksle ilgili paralel getirecekleri hedeflere. Birinci hissemiz Aksa olacak. Aksa aslında bizim Telegram grubumuzda da yakından takip ettiğimiz şirketlerden, hisselerden bir tanesi. Aksa'nın genel olarak hem teknik görünümünü hem de 2024 yılındaki ciro beklentisini, yani hedef beklentisini ben seviyorum. O yüzden de Aksa'ya bu portföyde yer vermek istedim. Çünkü Aksa genelde baktığımızda teknik görünüm olarak da güzel bir kırılım yaptı ve hacimli bir kırılım yaptı. Aslında haftanın son gününde de bu görüntü çok önemliydi. Genel olarak sert tepkileri, güzel yükselişleri seven hisselerden, şirketlerden bir tanesi. Yabancı oranı biraz iyi. Yani diğer hisselere göre yabancı oranı yüksek hisselerden bir tanesi ve düzenli bir şekilde gerekli silkelemeleri yaparak içinden yatırımcıyı da düşürmeyi başarmış şirketlerden bir tanesi Aksa. O yüzden bu videoda Aksa'yı birinci sırada almak istedim.
Hemen şuradan Aksa'mıza bir bakalım. TradingView tarafı biraz sıkıntı yarattı. Şimdi Aksa Akrilik'e baktığımızda dostlar aslında Aksa'da gördüğünüz gibi bir oba görüntüsü diyebilirsiniz, her şey diyebilirsiniz ama genel anlamda şöyle ilerleyen bir görüntü mevcut ve bu görüntüyle birlikte Aksa'da kırılım geldi. Bu gelen kırılımla birlikte de Aksa şu üst kanal direncine doğru hedefini gerçekleştirdi. Şimdi Aksa şu gördüğünüz görüntüde aslında şöyle bir görüntü yapıyor. Yani dipte oba görüntüsü mevcut. Bu görüntüyü de yukarıya kırmış durumda. Şu an için bir direnç teması geldi ve bu direncin geçilmesi halinde yukarıdaki hedefleri 115 lira seviyesi ilk hedef. Ardından takip edeceğimiz bir diğer hedef 127 lira seviyesi. Daha sonrasında ise 138 ve 147 seviyelerine kadar bir takip planım devam ediyor. Yani şu etapta Aksa 102 liralık bir fiyat hareketiyle fiyatlanmakta. Yukarı yönlü minimum %45, hatta hedefe kadar %45 getiri getirebilecek potansiyele de sahip hisselerden, şirketlerden bir tanesi. TradingView görüntümüz bu arada geldi. Aksa'nın da bu arada kendi içinde oluşturduğu bir yükselen kanal trendi mevcuttu. Bu kanal trendinin de net bir şekilde temasının geldiğini görebiliyoruz. Bir diğer şirketimizi eğer buradan filtreleyecek olursak dostlar, diğer şirketimiz Coca-Cola olacak. Coca-Cola'yı da yakın zamanda grafiğini hem Twitter'dan hem Telegram tarafından paylaşmıştım. Coca-Cola da benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi ve Coca-Cola'da öyle bir görüntü var ki kısa zamanda hisse bazlı olarak çok güzel getiriler getirebilecek şirketlerden birisi. Yani Coca-Cola yabana atılmayacak bir şirket. Neden? Çünkü kendi içinde gerekli oluşumları tamamladı ve şu anda da düşen kırma yolunda iyi bir hedef belirliyor. Şimdi hemen 4 saatlik grafiğe düştüm. Grafiğimiz biraz daha net olsun diye buradan mıknatısımızı da açtık ve Coca-Cola'nın zirve rakamından aşağıya düşen trendimizi kırdığımızda düşen kırılımını yaptığını ve düşen kırılımının üzerinde bir hareket sergilediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Coca-Cola'nın da baktığımızda yine bir yükselen trendi vardı ve bu yükselen trendin üstünde fiyat hareketleri devam ediyor. Tabii ki güzel şirketlerden bir tanesi, büyük ölçekli şirketlerden bir tanesi ve şurada baktığımızda hali hazırda üst kanal direncinin de net bir şekilde geçtiğini ve yukarı yönlü gitmek istediğini bize gösteriyor. Yani düşen kırılımını yaptığı için bundan sonra Coca-Cola'nın hareketleri 450 liralara kadar, yani hisse bazlı hemen hemen 60 liralık bir görüntü Coca-Cola bizlere getirebilir. Ve yine Coca-Cola'da baktığımızda bakın muhteşem bir kanala geçti. Eğer bu hissemiz, şirketimiz buradan kanal katlamaya gidecekse bu kanal katlama 534 liralara kadar gidebilir. Şurada görmüş olduğunuz bir obaya benzer görüntü var tepede.
Bu görüntü şu an için çalışmadı diyebilirim. Neden? Çünkü dostlar tekrar düşen kırılımı geldi ve hissemiz yukarıya doğru hareketlenmeye başladı. Bu OBO nerede çalışır? Net bir şekilde 372 lira stop seviyesi takibiyle çalışır. Ama buradan yukarıya hedefimiz güncel bir şekilde Coca-Cola tarafında devam etmekte. Üçüncü hissemize hemen bakıyorum. Üçüncü hissemiz arkadaşlar burada OTKAR olacak. OTKAR'da güzel yükseliş gösterebilecek şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Genel anlamda TradingView tarafı birazcık geç yükleniyor. Şu an için ben de o yüzden Matrix tarafına geçtim. Hemen Otkar'ımızı açtım. Otokar'da da bakın çok güzel bir oluşum mevcut. Otokar'da kendini iyi toparlamaya çalışan şirketlerden bir tanesi ve tam direnç temasında kapatmış. Yani OTKAR diyor ki fiyat etiketi olarak yarın 367.44 üzerindeki açılışlarda Otokar'da muhteşem bir direk boyu var ve direk boyunu fiyatlamak isteyebilir. Trendin başladığı seviyeyi baz alırsak ilk etapta direk boyu için buradaki seviye bile gelse yukarı yönlü ilk hedefi 453 lira seviyelerine kadar bir yükseliş olur kısa vadede. Bu da buradan 453 liralık bir yükseliş bizlere fiyat hareketi olarak ilk etapta %22, %25 arası bir getiri hedefli Otokar'ı bizim portföyümüzde bulundurmamızı gerektirir. Tabii ki Otokar'ın uzun vade direkt hedefine geçersek o zaman işler biraz daha değişir ve buradan yukarıya net bir şekilde 550-600 bandına kadar ve daha sonrasında 713 lira seviyelerine kadar bir yükseliş beklemek Otokar'da mümkün olacaktır. Bir diğer şirketimiz TOASO arkadaşlar. Dördüncü şirketimiz Tofaş Otomobil. Tofaş Otomobil ile otomotiv sektörü hisselerinde bir kıyaslama yaparsak burada iki hisseden bir tanesi. Yani şöyle iki hisseden bir tanesi ucuz kalmış. Benim gözümde baktığımda temel tarafını değerlendirdiğimde ucuz kalmış iki hisseden bir tanesi. Bu hisselerin bir tanesi de Doğaş. Doğuş Otomotiv henüz bir trend oluşumu sergileyemediği için bu videoya Doğuş Otomotiv'i almadım. Tofaş net bir şekilde diyor ki ben 300 lira üstüne çıkarsam yükseliş başlatırım ve buralarda başlatacağım ilk yükseliş hedefim 400 lira seviyesine kadar bir yükseliş hedefi. Hisse bazlı değerlendirdiğimizde 100 lira mükemmel bir getiri hedefi olarak karşımıza çıkmakta ve yine bu da %30'dan fazla getiri potansiyeli demek. Hemen bir diğer şirketimize bakalım. Bir diğer şirketimiz olarak Sahol'ü eklemek istiyorum. Sahol'ü ekleyelim ve ardından şirketlerimize beşlemiş olalım. Sahol'de gerekli sermaye yani lot satışını yaptıktan sonra düzgün bir şekilde sistematik olarak toplayan şirketlerden bir tanesi. Yani fiyatını toplamayı bilen şirketlerden bir tanesi. Güzel yatırımcıları var Sahol'ün de. Yukarı yönlü kafayı kaldırmış durumda artık. Burada Sahol'de ilk etapta şurada kendi oluşturduğu üst kanal direncine zaten yükselmek isteyecek. Bu hafta bu yükselişin geleceğini düşünüyorum. Bu da %13'lük kısada bir yükseliş demek.
Oluşturduğu yeni bir yükselen kanal trendi var. Bu trendde şöyle devam ettiği sürece SAHOL mutlaka portföyde bulunmalı diye düşünüyorum. Çünkü Sahol'ün yukarıda benim için ana hedefi 90 lira civarları olarak karşıma çıkmakta. Buradan 90 liralara kadar eğer bir SAHOL düşünürsek hedefimiz %50 getiri demek. %50 getiri de bu etapta SAHOL için güzel bir getiri olarak karşımıza çıkıyor. Bir tane daha şirket eklemek istiyorum. Bu şirket birazcık daha hani bunlara nazaran bir tık daha sakin, sessiz bir şirket olabilir. Bu şirketlerin içine bir de holding ekleyerek Bera'yı katmak istiyorum. Bera'da güzel, beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Hatta Bera geri çekilmesini o da yaptı. Bundan sonrası için Bera'da bir yükseliş gelebilir. Çünkü Bera'da şurada baktığımızda bakın net bir şekilde düşen kırılımını yaptı ve düşen kırılımına doğru bir hareket getirecekse eğer şöyle Bera'nın arkadaşlar burada dibi 16.35 seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta. 16.35 seviyelerinde yukarı doğru fiyat hareketleriyle buradan bir onayını alıp tekrar devam etmek isterse hisse ilk etapta 23 ardından 27'lere kadar bir fiyat hareketiyle Bera takip edilebilir. Bera da benim potansiyel gördüğüm, beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Genel anlamda sizlere endeksin yükselişini kaçırmamanız adına bir sepet yapmak istedim. Bu sepetimiz biraz daha borsanın dinamiklerinden, yani BIST 30, BIST 50 tarafı ya da hacim anlamında borsaya katkı sağlayan şirketlerden bazıları oldu. Bu şirketleri tekrar özetleyecek olursak Aksa dedik, Coca-Cola dedik ve ardından geldiğimizde OTKAR dedik, Tofaş dedik ve SAHOL ve Bera dedik. 6 adet şirketi sizlerle birlikte teknik görünümünü incelemiş olduk. Bakın dostlar, bu şirketler özel ve güzel şirketler. Eğer sizler mantıklı bir şekilde risk almadan risk seviyenizi en aza indirip portföyü en sağlıklı şekilde büyütmek istiyorsanız 1. Şirketiniz sağlam olacak. 2. Öz kaynakları güçlü olacak. Sektöründe lider, öncü durumda olacak ve her zaman yatırımcısına güven verecek şirketlerden bir tanesi olacak. O yüzden bu şirketleri süzerken, bu şirketleri değerlendirirken bu konulara çok dikkat etmeye çalıştım. Ucuz gördüğüm şirketleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Biliyorsunuz bir sürü şirket var ama bu şirketler gerekli taramalardan geçerek sizlerin önünüze geldi. Şimdi tekrar endeksi toparlamak istiyorum. Bakın endekste 8383, yani eski zirve seviyesi 8403 seviyesi geçildiği takdirde endekste fincan kulp görüntüsü devreye girer ve yukarıya doğru ilk etapta baktığımızda hemen 7600'den 8400'e giden bir bant var. Burada 800 puanlık bir bant var ve net bir şekilde 9200'lere kadar bir yükseliş beklenilebilir. 9200 yükselişinde hiç yabana atmayın çünkü bu yükseliş %10'luk bir yükseliş demek. Çoğu hisselerin 3-4 kez tavan yapması demek. Hemen hemen çok ciddi bir getiri demek. O yüzden Bu olay çalışırsa, bu formasyon çalışırsa bunu fırsata çevirmek adına sizlere birkaç tane sepet paylaşmaya devam edeceğim. Bu sepet biraz daha stressiz, garanti işlem yapanlar için oluşturmuş olduğum bir sepet. Genel anlamda diğer sepetleri de ilerleyen günlerde yükleyeceğim. Sormak istediğiniz bir soru olursa tabii ki bana her zaman olduğu gibi Telegram, YouTube ve Twitter tarafından sorularınızı iletebilirsiniz. Kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere.